Sevgili gençler merhaba. Bu videoda Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet döneminde sohbet, diğer adıyla söyleşi türünün özelliklerini, yansımalarını görmeye çalışacağız. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Bir yazarın günlük yaşam, insan, sanat ve edebiyatla ilgili bir konu hakkındaki düşüncelerini karşısında okuyucular varmış gibi onlarla, bakın burası önemli, sohbet ediyormuşçasına sıcak ve içten bir anlatımla dile getirdiği makale planında yazdığı fikir yazısına biz sohbet diyoruz. Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük'te bir. Arkadaşça, dostça karşılıklı konuşma, hasbihal, sohbet. iki. Uluslararası iletişim ağ ortamlarını kullanarak çeşitli yazılımlar aracılığıyla görüşme. üç. Bir bilim veya sanat konusunu konuşmayı andıran biçimde inceleyerek anlatan edebiyat türü şeklinde açıklamaktadır. Sohbet kelimesi dilimize Arapçadan geçmiştir. Yazar okuyucu ile bir sohbet havası içinde senli benli konuşur arkadaşlar. Yazar düşüncelerinin doğruluğunu kabul ettirme konusunda ısrarcı olmaz, ısrarcı değildir. Daha çok yazarın kişisel düşüncelerine yoğunlaşılır. Yazar içten bir üslup yani anlatım tarzı kullanır. Genellikle soru ve cevaplar çok fazla yer alıyor arkadaşlar. Yazar kendi kendine sorular soruyor, yine kendileri cevaplıyor yazar kişiler. Yazar çeşitli güncel olayları kullanarak duygu ve düşüncelerini destekler. Gazete ve dergi yazılarıdır diyebilirim. Günlük konuşma dili kullanılır. Dil sade, açık ve durudur. Yazar az önce de söylediğim gibi sorulu cevaplı cümlelerle konuşuyormuş hissi verir. Sohbet türünde yazar bir anısını, bir yazarı, şairi, onun eserleri hakkındaki değerlendirmelerini, okuduğu bir dergi ve kitap hakkındaki düşüncelerini, izlediği bir sinema veya tiyatro hakkındaki yorumlarını, gündelik yaşamda gözüne takılan şeyleri okuyucuyla paylaşabilir. Bu tür yazılar arkadaşlar etkileyicidir. Bir anda okuru etkisi altına alabilir. Yazar okurla konuşmaya, zaman zaman ona sorular sormaya başlar. Okuyucunun ağzından sorular sorar, okuyuculardan onay bekler, soruları yine kendisi cevaplar. Sohbet yazarları kültür, sanat, edebiyat, felsefe gibi çeşitli alanlarda birikimleri olan kişilerdir. Ele aldıkları konuları fazla derine inmeden, kanıtlama endişesi taşımadan, okuyucularla dertleşiyormuş gibi içten bir şekilde anlatır. Düşüncelerini kimi zaman bir atasözü, bir vecize söyleyerek, bazen de ünlü bir düşünürün sözleriyle pekiştirirler. Yani tanık göstermeye yer verebilirler diyebilirim.
En sıkıcı, en ağır konular bile usta bir sohbet yazarının kalemiyle şekillenince neşeyle, keyifle okunan bir yazı haline dönüşür. Genellikle üç beş sayfalık kısa yazılardan oluşan bu türün örnekleri önce gazete ve dergilerde yayımlanır, sonra da bir kitapta toplanabilir. Sohbet, makaleden üslup açısından ayrılır. Makaledeki ağırbaşlı ve ciddi hava sohbet türünde yerini tatlı bir samimiyete bırakır. Makalede fikirler, tezler kanıtlanmak zorundadır. Sohbet yazarının fikirlerini kanıtlamak gibi bir zorunluluğu bulunmuyor. Dildeki sadelik bakımından denemeyi andıran sohbet, denemeye göre daha uzun bir yazı türüdür. Ayırıcı bir özellik. Türk Edebiyatı'nda sohbet diğer birçok yazı türü gibi Tanzimat'tan sonra Batı'dan alınmıştır. Yani Batı edebiyatıyla daha yakın ilişki kurulduktan sonra Batı'dan bizim edebiyatımıza geçmiştir diyebilirim. Gazete ile doğup gelişen bu türün ilk örnekleri diğer türlerde olduğu gibi kesin çizgilerle ayrıma tabi değildir. Örnek metinlerimize bakalım arkadaşlar. Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri, Yahya Kemal'in Tarih Musahabeleri, Suud Kemal Yetkin'in Edebiyat Söyleşileri, Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri, Cenap Şahabettin, Refik Halit Karay, Attila İlhan, Falih Rıfkı Atay gibi yazarlar da sohbet türünde eser vermiş isimler arasındadır diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, bu videoda Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet döneminde sohbet, diğer ismiyle söyleşi türü hakkında bilgi verdik. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcilerini, türün özelliklerini vesaire bilgileri anlatmaya çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz Enlem Boyunda Türkçe kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde bizlere bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.